Merhabalar, ben operatör doktor Fahri Hayri Atlı. Doruk Nilüfer Hastanesi'nde kalp damar cerrahı olarak çalışmaktayım. Varis hastalığı, kronik venöz yetmezlik dediğimiz bacak toplar damarlarının içindeki kapakçıkların fonksiyonlarının bozulması nedeniyle ortaya çıkan bacak damarlarındaki kalıcı genişleme, uzama ve belirginleşmedir. Çeşitli seviyelerdeki varis toplumun yüzde altmışında görülen bir sağlık sorunudur. İleri yaş, obezite, kadın cinsiyet, ailevi faktörler ve hareketsiz yaşam tarzı en önemli risk faktörlerini oluşturur. Hastalığın teşhisi kalp damar cerrahları tarafından yapılan poliklinik muayenesi ve istenilecek venöz Doppler U S G ile konulmaktadır. Eskiden beri kullanılan açık cerrahinin yerine son yıllarda artık güvenle yapılan kapalı ameliyatlar ön plana geçmiştir. Hastanemizde de yoğunlukla kullandığımız radyofrekans ablasyon sistemlerinde damar ultrason eşliğinde görüntülenerek içinden bir iğne deliğinden gönderilen kateter yardımı ile damar içeriden kapatılmaktadır. Böylece hastaların büyük bir çoğunluğunda yatış dahi gerekmeden aynı gece hastalar evlerine taburcu edilebilmektedirler. Aynı zamanda hastalar ertesi gün normal hayatlarına ve iş hayatlarına geri dönebilmektedirler. Hepinize sağlıklı günler dilerim.